Merhaba sevgili fatamatik izleyenleri, hoş geldiniz. Bu videomuzda Işıl İpek Ortaokulu'nun hafta sonları yapmış olduğu kazanım değerlendirme sınavı 6. sınıf matematik sorularını çözeceğiz. Kağıdı kalemi hazırlayın, başlıyoruz. Birinci sorumuzda 1 bölü 2 çarpı 2 bölü 3 çarpı 3 bölü 15 işleminin sonucunu sormuş bize. Hemen bulalım. Burada çarpma işlemi yapmadan önce şunların sadeleşebileceğini görüyorum ve sadeleştiriyorum. 3 ile 3 de sadeleşir. Şimdi bunların yerlerinde 1 kaldı. O zaman payları çarpalım. 1 çarpı 1 çarpı 1 1'dir. Buralarda da 1 kalmıştı. 1 çarpı 1 çarpı 15. Doğru cevabım 1 bölü 15. Doğru şıkkım Denizli. İkinci sorudayız. 12 çarpı parantez içerisinde 1 bölü 6 artı 1 bölü 9 işleminin sonucunu sormuş. İşlem önceliğine göre öncelikle 1 bölü 6 ile 1 bölü 9'u toplamam gerekiyor. Çünkü parantez içerisindeler. Şurada bir yerde toplayalım. 1 bölü 6 ile 1 bölü 9'u toplamak için paydalarının eşit olması gerekiyor. Bu iki sayı 18'de eşitlenebilir. Bunu 3 ile, bunu da 2 ile genişletebilirim. 3 kere 1 3, 3 kere 6 18 artı 2 kere 1 2, 2 kere 9 18. Artık paydalar eşit. Payları toplayabilirim. Ortak payda da yazdım. 3 artı 2 eşittir 5 bölü 18 olacak. Eşittir şuraya koyayım. 12 çarpı 5 bölü 18 olması gerekiyor. Şimdi burada 12'nin paydasında 1 varmış gibi düşünelim ve sadeleştirme yapalım. 12'yi 6'ya böldüm. 2. 18'i 6'ya böldüm. 3. 2 çarpı 5 eşittir 10. 1 çarpı 3 3. 10 bölü 3 doğru cevabım. Doğru şıkkım ise Adana. Üçüncü sorudayız. 2 eksi 1 tam 2 bölü 3 bölü 3 işleminin sonucunu sormuş. Yine öncelikle parantez içini yapıyoruz. 2 eksi 1 tam 2 bölü 3'ü ben zihinden çıkarabiliyorum. İsterseniz nasıl yaptığımı göstereyim. 2 tane tam düşünüyorum. Bu iki tam şunu temsil ediyor. 1 tam 2 bölü 3. 3'e böldüm. İkisi gidecek. Burası, burası ve bu. Bakın bu kısım buradan çıkacak. Geriye ne kalıyor? 1 bölü 3'lük kısım kalıyor. Eğer bunu zihinden yapamamışsanız şu şekilde de yapabilirsiniz. 2 eksi 1 tam 2 bölü 3. Paydasına 1 yazıyoruz. 3 ile genişletiyoruz. 6 bölü 3 eksi. Şimdi bu kesri de bileşik kesire çevirelim. 1 kere 3 3. 2 daha 5. 5 bölü 3. Ortak payda da yazdım. 6 eksi 5. Cevap 1 bölü 3. Demek ki şu parantezin olduğu yerde 1 bölü 3 olması gerekiyormuş. Bölü 3. Şimdi 3'ün paydasındaki görünmeyen biri yazalım. Bölme işlemini hatırlayalım. Nasıl oluyordu? Birincisini aynen yazıyorduk. İkinci sayıyı ters çevirip çarpıyorduk. 1 bölü 3. 1 çarpı 1 1. 3 kere 3 9. Doğru cevabım 1 bölü 9. Doğru şıkkım Adana. Dördüncü sorudayız. 35 kişilik bir sınıfın 3 bölü 5'i kızdır. Sınıfta kaç erkek öğrenci vardır? Eğer bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısı 3 bölü 5 ise erkek öğrencilerde 5 bölü 5'ten 3 bölü 5 çıkartırsam 2 bölü 5'i erkektir. Çünkü tamamı 1, 1'i de 5 bölü 5 şeklinde yazabilirim. Kızları çıkardığımda erkeklerin oranını bulabilirim. Sınıfın 5'te 2'si erkekmiş. 35 kişilik bir sınıfta o zaman kaç kişi erkektir? 35'i 5'e bölüyorum. 7 defa. 7 kere 5 35. 7 ile de 2'yi çarptığımda 14 tane erkek öğrenci olduğunu bulabilirim. Burada tabii ki 35 sayısını direkt 2 bölü 5 ile de çarpsanız doğru cevabı bulabilirsiniz. 5. soruya geldik. 12 bölü 5'i 7 bölü 15'e bölmemizi istemiş bizden. Bölelim. Birinci sayıyı aynen yazıyorum. İkinci sayıyı ters çevirip çarpıyorum. 15 bölü 7. Burada sadeleştirme yapalım. 5'i 5'e bölelim. 1. 15'i 5'e bölelim. 3. 12 ile 7 sadeleşmiyor. 12 ile 3'ü çarpalım. 36. 1 çarpı 7, 7. Doğru cevabım 36 bölü 7. Şıklara bakıyorum. Yok. O zaman ne yapmam lazım? 36 sayısını 7'ye bölerek 36 bölü 7 kesrini tam sayılı kesire çevirmem gerekiyor. 5 defa var. 7 kere 5 35. Kalan 1. 5 tam 1 bölü 7. Doğru cevabım Adana. Sırada 6. soru var. 1 tam 3 bölü 4 kesrini 1 tam 2 bölü 5 kesrine bölmemizi istemiş bizden. Hemen bu kesirleri bileşik kesire çeviriyoruz. Çünkü tam sayılı kesirlerle çarpma ya da bölme işlemi yapamıyoruz. 1 kere 4 4, 3 daha 7. 7 bölü 4 bölü 1 kere 5 5, 2 daha 7 bölü 5. Paydalar değişmiyor. Birinci sayıyı aynen yazıyorum 7 bölü 4. İkinci sayıyı ters çevirip çarpıyorum 5 bölü 7. Hemen gördünüz. 7'ler sadeleşti. Yerlerinde 1 kaldı. 1 kere 5, 5. 4 kere 1, 4. Doğru cevabım 5 bölü 4. Doğru şıkkım Çanakkale.
7. sorudayız. Bir araç gideceği yolun 2 bölü 3'ünün 1 bölü 2'sini gitmiştir. 2 bölü 3'ünün 1 bölü 2'si derken bu ikisini çarpmamız gerekiyor. 2 bölü 3 çarpı 1 bölü 2. Eğer bunları çarparsak ne kadar gittiğini buluruz. Bunlar sadeleşir. 1 bölü 3 aslında 3'te 1'ini gitmiş. Buna göre geriye kalan yolu soruyor bize. Geriye kalan yol, burası gittiği yoldu. Tamamından yani 3 bölü 3'ten. Neden 3 bölü 3? Çünkü 1'i 1 bölü 1 şeklinde yazabilirim. Bunu da 3 ile genişlettiğimde bu 3 bölü 3 olur. Tamamı 3 bölü 3. Gittiği kısım 1 bölü 3. Çıkardığımda 2 bölü 3 kalmıştır. Doğru cevabım Çanakkale. 8. sorudayız. Yukarıdaki sayı doğrusunda 0 ile 1 arası 6, 1 ile 2 arası 5 parçaya ayrılmıştır diyor. A ve B noktalarına karşılık gelen kesirlerin çarpımı kaçtır? Demek ki A'yı ve B'yi bulduktan sonra bunları çarpmamız gerekiyor. A'ya bakalım. 1 bölü, burası 6 parçaya bölünmüştü. 1 bölü 6. Burası da 5 parçaya bölünmüştü deyip burasını 1 bölü 5 yaparsanız olmaz. Neden? Çünkü burası 1 tam 1 bölü 5. Bakın 1 tam 1 bölü 2, 3, 4, 5. Bu ikisini çarpmamızı istiyor bizden. Çarpalım. 1 bölü 6 çarpı 1 tam 1 bölü 5. Az önceki soruda da söylemiştik. Tam sayılı kesirlerle çarpma işlemi ya da bölme işlemi yapamıyoruz. Bunu bileşik kesire çevirmemiz lazım. 1 bölü 6 çarpı, bunu aynen yazdım. 1 kere 5 5, 1 daha 6, 6 bölü 5 olur. 1 tam 1 bölü 5 kesrimiz bileşik kesre çevrildiğinde. Hemen 6'ları sadeleştiremiyorum. Evet, sadeleştirdim. 1 çarpı 1 1, 1 çarpı 5 5, 1 bölü 5. Doğru cevabım, doğru şıkkım Adana. Şimdi de 9. sorudayız. Şekilde modellenen çarpma işlemi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Çarpma işlemleri modellenirken iki tane aynı model kullanılıyor. Bu modellerden biri dikey kısmı, yani şunları, bakın 4'e bölünmüş burası. Biri de yatayı temsil ediyor. Şurası bakın. Burası da 3'e bölünmüş. Şimdi bakıyoruz. Yukarıdan aşağısı bir parçaya. Yatay olanlar bir parçaya bölünmüş. Bunlar üst üste konulduğunda, hatta şurasını yeşille yapalım.
Burasını da bununla yapalım. Bakın burası ve burasını temsil ediyor. Burası 1 bölü 4. Burası da 1 bölü 3. Çarpıldığında 1 bölü 12 çıkacak. 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 3 doğru cevabım olacak. Doğru şıkkım ise Adana. 10. sorudayız. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. 50'nin 1 bölü 2'si yani yarısı 25'tir. 25 midir? Evet. 30'un 5'te 6'sı 25'tir. Hemen 30'u 5'e bölüyorum. 30'un içerisinde 5 6 defa var. Bir de 6 ile çarpıyorum 36. 30'un 5'te 6'sı 25'tir. Yanlış. 36'dır. Bize yanlışı sormuştu. Bulduk. Devam edelim. 80'in çeyreği. 80'i 4'e bölmem lazım. 20 midir? Evet 20'dir. 70'in yarısı. Bulalım 35. 60'ın çeyreği 60'ı 4'e bölelim. Yarısı 30, yarısı 15. 20 mi fazla? 35 15'ten 20 mi fazla? Evet 35'ten 15 çıkarırsam 20 kalır. Bu da doğru. Doğru cevabım Balıkesir. Ve 11'deyiz. Sonuncu sorudayız. Kilosu 7 bölü 2 liradan 2 tam 1 bölü 2 kilogram mandalina alan bir kişi kaç lira öder? Mesela kilosu 5 lira olsaydı, 3 kilo alsaydı 3 kere 5 yapacaktık. 15. Çarpıyoruz yani. 7 bölü 2 ile de 2 tam 1 bölü 2'yi çarpmamız lazım. Ama tam sayılı kesirlerle çarpma işlemi yapamıyoruz. O yüzden 2 kere 2 4, 1 daha 5. Bu kesri 5 bölü 2'ye çeviriyoruz. Çarpalım. 7 kere 5 35, 2 kere 2 4. 35 bölü 4 doğru cevabım. Doğru şıkkım ise Balıkesir. İşte bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın. Fatamatikle kalın.